Herkese merhaba. Bugün sizlerle iPhone'larda veya iOS'larda ekran kaydı nasıl yapılır buna göz atacağız. Genel kısmının bir altında denetim merkezi var. Buna, buna basın. So, burada uygulama içinde erişim var ve denetimleri özelleştir var. Denetimleri özelleştire basıyoruz. Ve burada ben, ben şu an ekran kaydı yapabilmem için ekran kaydını getirdim. Burada bir sürü şey var. Mesela kronometre, metin puntosu, notlar, Q R kodu tara. Mesela burada hangisini eklemek istiyorum? Mesela düşük güç modu. Ekledim. Burada hem sıralayabiliyorsunuz. Mesela düşük güç modunu en başa aldım. Ve baktığımda düşük güç modu en başa geldi. Bu böyle bir şey. Ekran kaydı nasıl, ekranı nasıl çıkartılır? Ekran kaydı. Ekran kaydı en altta. Mesela bunun yerine bunu da ikinciye koyalım. Ekran kaydı. Ekran kaydı ikinciye geldi. Mesela bunu buradan kaldırırsanız mesela sil dedik. Çıktı. Sonra geri getirdik. Ve bu kadar. Başka bir şey yok. Videoma like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim.